Paragraf, paragraf ile ilgili işlemlerin gerçekleştiği düğmeleri içerir. Şimdi bunları kısaca değinelim. Madde işaretli listeler oluşturmak için kullanılır. Farklı işaretler kullanmak için ok tuşuna tıklanarak işaret seçimi yapılır. Numaralanmış listeler için kullanılır. Rakam ve harf kullanmak için ok tuşuna tıklanır ve numara biçimleri seçilir. Çok düzeyli listeler için kullanılır. Paragrafın girinti düzeyini arttırmak ya da azaltmak için kullanılır. Her tıklamada 1.25 santim oranında girintiyi arttırır ya da azaltır. Seçili metni ya da sayısal ifadeleri sıralamak için kullanılır. Paragraf hizalama seçenekleridir. Sırasıyla metni sola yasla, ortala, metni sağa yasla ve her iki yana yasla olarak hizalar. Satırlar arasındaki mesafeyi arttırmak ya da azaltmak için kullanılır. Seçili metnin, paragrafın arka planını, şekil ve tabloların içini renklendirir. Farklı renk seçimi için ok tuşuna tıklanarak renk kataloğundan seçim yapılabilir. Seçili metne kenarlık vermek için kullanılır. Ayrıca paragraf grubunun sağ alt köşesinde ok tuşuna tıklandığında detaylı paragraf penceresi ekrana gelir. Bu pencereyi kullanarak aynı işlemleri gerçekleştirmek mümkündür. Stiller. Stiller grubundaki düğmeler yazıların stilini, tipini, boyutunu ve rengini değişik türlerde içeren stil kümeleridir. Seçili alanı buradaki seçeneklerden birine tıklayarak dönüştürebiliriz. Stilleri değiştir düğmesi tıklanarak stillerin yazı tipini, rengi ve paragraf aralığı gibi bir takım özellikleri de değiştirebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi öğrendiklerimizi uygulayalım. Elimizdeki metnin yazı tipi ve hizalama ayarlarını beraberce yapalım.
Önce yazı tipini ayarlayalım. Yazı tipi için başlıklar diğer metinden ayrılması için başlığın puntosunu büyütelim. Başlığın puntosunu büyütmek için önce puntoyu büyüteceğimiz metin seçilir. Metni seçtikten sonra puntoyu iki düğme sayesinde metnin puntosunu ister büyütür ister küçültebiliriz. 16.000 punto bize yeterli olacaktır. Tekrar metni seçiyorum. Metni seçtikten sonra açılan bölümde de hizalama ve yazı metni, yazı tipi işlemlerini yapabiliriz. Ben yine seçiyorum ve yukarıdan yapıyorum işlemimi. Başlık olduğu için metinden ayırmamız lazım. Onu da kalın yapalım. Ve başlık diğer metinden farklı oldu. Aşağıdaki başlığı da aynı işlemleri yapıyorum. Yine geliyorum, puntosunu direkt bildiğim için 16'yı seçiyorum. Bir de kalın yapıyorum. Bu kalın yapma, yazı stilini kalın yapma işlemini klavyeden CTRL K tuşuyla da yapabilirsiniz. Başlıkları ayarladıktan sonra şimdi beraberce hizalama bölümüne geçelim. Hizalama bölümünde paragrafları belli edelim. Paragrafları belli etmek için önce paragrafı belli edeceğimiz yere imleci getirilir. Daha sonra girinti düğmesine, sağa girinti olarak bastığımızda girintiyi koyacaktır. Aynı şekilde diğer paragraflara da aynı işlemleri yapıyoruz. Bunları yaptıktan sonra sayfamızda, metnimizde maddelendirme yapılacak yerler varsa onları yapıyoruz. Şurada bir maddelendirme var. Bu maddelendirmeyi AB olarak maddelendirme, yani 1, 2, 3 ya da AB maddelendirme yaparız. Onu da numaralandırma kısmı butonuyla yapıyoruz. Numaralandırma butonuna bastığımızda, yan ok tuşuna bastığımızda nasıl numaralandırma seçenekleri gösterecektir. Roma rakamı, normal rakam, işte rakam ve parantezle biz A, B, C diye yapacağız. Aynı şekilde altta da bulunan kısma da maddelendirme koyacağız ama bu sefer numara değil madde koyacağız. Onu da madde işaretleri butonuyla yaparız. Yine sağ tarafta ok tuşuna bastığımızda ilgili madde işaretleri görebiliriz. Biz bunu seçelim.
Ve maddelendirmeyi yaptık. Daha sonra tüm metnimizde metin aralıklarını, satır aralıklarını ayarlamak için tamamını seçiyoruz. Tamamını seçmek için klavyeden CTRL A tuşu ya da farenin sol tuşuna basarak yukarıya kadar gidilir. Metin aralıklarını 1.15 diye ayarlıyoruz. Evet. Şu anda metni başlıklar genellikle ortada yazılır. O yüzden imlecimin başına gidiyorum ve hizalama bölümünden başlığımı ortaya alıyorum. Aynı şekilde bilgisayar güvenliği başlığı da aynı şekilde ortaya alıyorum. Ve artık işlemim bitmiş oluyor. İnternetten alınan bir metni beraber de düzenleyelim ve düzenli bir belge haline getirelim. Öncelikle ilk başta yapacağımız ilk metni önce bir okumak. Daha sonra metnimize göre başlık hangisi olacak ve yan başlıklar neler olacak? Onları kararlaştırıyoruz. Burada başlık herhalde bilgisayar olacak gözüküyor. Bakıyorum yan başlık abaküs var. Bu arada metin bilgisayarı tarihçesini anlatıyor. Onu biliyorum. İkinci yan başlık ilk bilgisayar ENIAC var. Ticari bir UNIVAC var. Ve kişisel bilgisayar var. Şimdi beraber bunların dizaynını yapalım. Öncelikle başlık büyük harflerle olur. Önce yazı tipi işlemlerini yapalım. Başlığımızı büyük harfler, hepsi büyük harf olsun. Onu hemen ben bir daha tekrar silip yazmıyorum. Özel tuşum vardı. Neredeydi? Giriş sekmesinde yazı tipi bölümünde sonra bastığımda tümü büyük harf diye seçtiğimde hepsini büyük harfe seçiyordu. Tekrar yazımı seçtim ve yazımı kalın yapıyorum ve hizalama bölümünde, paragraf bölümünde ortaya alıyorum. Çünkü bu benim başlığım. Hatta puntosunu diğerlerinden ayırmak için, diğer metinden ayırmak için puntoyu 16'ya getiriyorum. Şurada gereksiz bir boşluk var ve ben o boşluğu bir delete tuşuna basarak o boşluğu alıyorum. Aynı şekilde burada da bir boşluk var. Aynı iki boşluk var ve ikisini de alıyorum. Abaküs burada yan başlık. O yüzden ben bunu yine tümü büyük yapıyorum. Altı çizili yapıyorum ve kalın yapıyorum. Ama yan başlık olduğu için herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Hizalama kısmında değişiklik yapmıyorum. Ayrıca punto değişikliği yapmıyorum. Aynı şekilde orada da bir gereksiz bir boşluk var. Onu da alıyorum. Burada da var. Bunu da alıyorum. Aynı şekilde burada da iki tane var ve burada bir tane daha var. Bir yan başlığım. Aynı şekilde yine geliyorum, tümünü büyük yapıyorum. Ve Ctrl K tuşuyla da ya da gidip giriş bölümünün giriş sekmesinden yazı tipi bölümünden kalın yapıyorum.
Tabii bir de altı çizili uyguluyorum. Aynı şekilde şurada bir boşluk var. O boşluğu yine alıyorum. Hatta iki boşluk var. Aynı sistemi bunlara da uyguluyorum. Tümü büyük harf, kalın ve altı çizili. Kişisel bilgisayar var. Ona da aynı işlemi yapıyorum. Kalın, tümü büyük ve altı çizili. Yan başlık olduğu için ben böyle belirtmek istedim. Başlıklarımı belirttikten sonra yazı tipi vurgulayacağım yer varsa, ki metnimde yok şu anda, vurgulayacak yer varsa yazı tipini veya eğik yazımı ya da kalın yazma şeklinde bu yapabiliriz. Hizalama şeklini yapalım. Paragrafları ayarlayalım. Bakın burada gelmiş paragraf başı yapılmamış ve tab tuşuyla da hızlı olarak, klavyeden hızlı olarak tab tuşuyla da paragraf başı yapıyorum hepsine. Aynı şekilde her paragrafın başına bir tab tuşuna basarak ben paragrafımı yapmış oluyorum. Evet, aynı işlemleri uyguluyorum. Tüm metnimi uygulamak için tek tek gidiyorum ve evet, paragraf için de yaptım ve satır boşlukları fazla, kiminde az kiminde fazla, o yüzden hepsini seçiyorum. Ya mouse'la seçiyordum ya da CTRL A tuşuna basarak seçiyordum. Paragraf boşluklarını 1.15'e çeviriyorum. Bakın gördüğünüz bir boşluk çıktı. Onu da alıyorum. Demek ki benim iki sayfalık metnim bir sayfaya, ben yazı tipi hizalamalarını yaptığımı bir sayfaya sığdırmış oldum.